Ya, her sene yapıyorsun bunu bana. Her sene bunu yapıyorsun bana. Alıştın beni yalvartmaya. On günlüğüne gidiyorsun, kalıyorsun bir ay ya. Hastaymış anası. Dur bakalım. Ben seni nasıl getireyim şimdi? Nasıl gelecek koşa koşa? Ha. Alo, Hatun. Ne yapıyorsun be? İyi misin? Allah iyilik versin. İyi aradım öylesine. Yok be karı be. Ne çağıracağım seni be? Anan nasıl oldu? Ana, iyi mi ana? Kötü. Ah. E, iyileşene kadar kal bari. Ölüm ölü Allah muhafaza. E, vicdan azabından ölürüz vallahi. Ya kal karının yanında. İyi, kızancıklar iyi mi? İyi, iyi. Yok be havadis be. Ha. İyi, yok ağaç değilim be. Yiyoruz. E, kimle mi? Ya bizim karşıda boş daire vardı ya. Ha. Oraya bir dul kadıncağız taşındı be. Bizim köye yakın bir köyden. Macirlardan, Tatava köyünden. Ha. Dul dul. Senin yaşlarında. Çok iyi bir insan. Melek gibi be ya. Ha. Verdim anahtarı, bizim ev, benim evin anahtarını verdim ona. E, giriyor yemek yapıyor, bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor. Çok iyi bir insancağız be. Oturuyoruz kardeş kardeş. E, seversin sen de gelince görürsün. Ha? Beş altı senedir dur, ölmüş kocası. Ölmüş. Ya Almanya'da yaşarlarmış. Al, kocası hem Alman'dan emekli hem buradan emekli. Para yiyecek yer bulamayayım diye. Ya iyi iyi durum iyi be. E biz buna bir koca da bulalım. Sen gel bakayım buraya. E kal bir iki ay canım. Ha? Yok benim merak etme be karı be. İyiyim ben be. Karı çok iyi bir kadın be. Bir koca bulalım buna biz. Daha taş gibidir yeri. Ya. İyi arkadaş olursunuz gelince. Ya. Melek gibi melek. Ge gece gelip üstümü örtüye benim. Kapının anahtarını verdim ya ona.
Ya. Yok gelme be kadın be. Yok be karı be, iyiyim ben be. Kızarcıklar benim özlemiş. Yok be karı be. Ne arıyormuş babalarına be? Anan ne değeri? Ne değeri be? Gitme. Yok yok. Kaynana gelmesin be ya. İyileş iyice. Ya iyileş iyice sen be kaynana be. İyiyim ben burada be. Ne değeri be? İyileşmiş mi? E Allah demi, demi kötü diyordun ya. Yok be karı be. Bak kadın ölüyor ölüyor, Allah muhafaza be. Te, telefon çekme ben. Çekme telefon. Arabadan ben. Köprüye giydik. Hmm, valizleri hazırlayandır şimdi. Sabah düşersin buraya. Seni gidi seni.